Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerim ellerinden herkese selamı sabah vererekten videomuza başlamak isterim. Şimdi arkadaşlar bu videoda neler bizi bekliyor? Bu videoda hem güzel anlatımla taktik videosu olacak, hem de ne olacak arkadaşlar? İddiada kazanç sağlayabileceğiniz mantıklı hareketler ya da e, hangi e, hareketlerle bahis almamız lazım? Kasayı bölmek mi mantıklı yoksa olanı bir bahise basmak mı mantıklı? Bununla ilgili sizlere elimizden geldiğince nacizane fikirlerimizi beyanda bulunacağız. Yani sizlere tavsiyem kanalımıza abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın. Yani burada eşeklik yapmanın bir anlamı yok. Atıyorum günlük altı yüz kişi, beş yüz kişi bir videoyu izliyor. Beğenen otuz kırk kişi çıkıyor. O yüzden de bu altı yüz kişilik e, grubu da e, dahil etmek istiyoruz. Herhangi bir şekilde paralı grubumuz yok. Telegram grubumuzda ücretsiz, buradaki e, gruplarda tamamıyla ücretsiz bir şekilde devam ediyoruz. Amacımız iddiadan bilinçli bahis alma konusunda sizleri yönlendirebilmek arkadaşlar. Her neyse gelelim bahis türümüze. Şimdi arkadaşlar iddiada ilk önce e, şunu söylemek istiyorum. İddiada kasayı bölmek mi mantıklı yoksa tek bir atımlık e, güzel tutma olasılığı yüksek bahisi yakalamak mı mantıklı? Atıyorum düşük kasayla oynayan, yani atıyorum yüz lira iki yüz lirayla Nesine kanalıyla, atıyorum e, illegal yoluyla ya da atıyorum bayi yoluyla oynayan arkadaşlara buradan sesleniyorum. Şimdi kasanıza iki yüz T L'lik bir kasanız olduğunu düşünelim. Bunu dörde böldüğünüz zaman yani maç başı ne yapmanız lazım arkadaşlar? Maç başı ne yapmanız lazım? Maç başı yaklaşık elli T L basmanız lazım. Tekrar ediyorum. Maç başı elli T L basmanız lazım. Yani elli T L bastığınız zaman arkadaşlar sizin kazanacağınız oran, hadi atıyorum iki oran olduğunu düşünün ki genelde olmaz. Hadi iki oran olduğunu düşünün ve sizin yaklaşık elli T L'nizi yüz lira olduğunuzu hesap edelim. Ve ikinci bahisinizde kazanma olasılığınız ilk bahisinize kadar ilk bahisinize göre daha düşük olacaktır. Neden? Çünkü sizin inanıp güvenmiş olduğunuz bahis türü ilk bahis türünüzdür. Yani ilk seçtiğiniz bahis türüdür arkadaşlar. Ayrıca Benim sizlere nacizane fikrim şu. Atıyorum iki yüz T L'niz var. Bülteni açtınız ve bültende bir sürü bahisler var arkadaşlar. Tekli bahisler. Atıyorum Nesine kanalından baktığımız zaman da canlı bahis. Nereden baksanız günde en kötü günde bile üç dört tane bahisi size Nesine kanalı veriyor. Diyor ki kardeşim, devlet kanalıyla gitmek istiyorum, ayrıca bunu da söylemek istiyorum. Atıyorum diyor ki birinin oranı bir nokta otuz beş, birinin oranı bir nokta kırk beş, birinin oranı bir nokta seksen, birinin oranı vesaire vesaire vesaire. Yani sizin inandığınız, güvendiğiniz, analiz yapmış olduğunuz o beş tane bahisin arasından bir tane piyangoyu seçeceksiniz. Ve seçtiğiniz zaman kasanızın, atıyorum şimdi bazı görüşler şuna haya saçmalama falan diyen insanlar olabilir. Diyeceksiniz ki kasa basılır mı? Şimdi arkadaşlar kasa basılır. Kasa nasıl basılır? Eğer düşük bütçeyle oynuyorsanız kasanızı basmak yüzde yüz doğru bir işlemdir. Yani atıyorum iki yüz T L'niz var. Siz bunu dörde böldüğünüz zaman yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz dörde böldüğünüz kasadan bir tanesi ilk bahisiniz kesinlikle kazanır. İkinci bahisiniz banko kaybedersiniz. Üçüncü bahisinizde, dördüncü bahisinizde tamamıyla kontrolsüz bir şekilde bahis aldığınız için yüzde doksan dokuz kaybedersiniz. Bu işin kuracını budur arkadaşlar. Ya ama ilk güvendiğiniz ve inandığınız bahise, atıyorum iki yüz T L'niz var, üç yüz T L'niz var. Gömdüğünüz zaman arkadaşlar tek atımlık hakkınız olduğunu için dikkatli ve inançlı bir şekilde bahis aldığınız için kazanma olasılığınız yüzde yetmişin üzerinde olacaktır. Net söylüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bilinçli bahis nasıl alınır? Şimdi arkadaşlar bilinçli bahis nasıl alınır? Tekrar ediyorum. A'dan, B'den, C'den, D'den vesaireden alınan bahis bilinçli bahis değildir. Atıyorum ben şimdi kendi inandığım bahisleri burada paylaşıyorum. Atıyorum üç tane bahis paylaşıyorum. iki tanesinden bir tanesi kaybediyor diyelim. Ya da beş tane bahis paylaşıyorum. iki tane kupon kazanıyor, bir tanesi kaybediyor diyelim. Bu benim kendi fikrimdir. Oynayanlar güvenir, oynar. Oynamayanlar ise kendi bildiğini okur. Yani önemli olan burada hani e, hazırlanma diye bir şey var arkadaş. Aşama aşama hazırlanma durumunuz vardır. Şimdi ne kadar da güvensiniz. Mesela baktığım zaman Bayern Münih. Bakın bu karşılaşmaya bir bakalım. Puan durumlarına bir bakın. Bayern Münih arkadaşlar elli iki puanda ve ev sahibinin bakımının ise yirmi iki e, maçında yirmi sekiz puanda. Şimdi bu bahise e, iddianın oranına bir bakabilir misiniz arkadaşlar? Nedir bu? bir nokta on oran bizim kasamızı iki yüz T L'mizi yatırmış oldu. Ya da atıyorum Vesaire yatırmış oldu. Şimdi böyle herkesin oynamış olduğu bahis türünde kasa katlamada şöyle bir sistem vardır. Yani bizim gibi yüklü giren, kendim gibi mesela ben genelde yüklü girerim. Yüklü giren arkadaşlara bir nokta on iddiada çok ciddi bir rakamdır arkadaşlar. Çünkü bin liraya yüz lira verir. üç bin liraya atıyorum üç yüz lira verir. Daha fazla giren arkadaşlar ise kasa katlamada atıyorum beş bin lira, işte yedi bin lira, on beş bin lira basan insanlar tanıyorum ben ki ben asla yapmam. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Şimdi ben bu bahiste bakın ben bu bahiste e, taraf bahisine bir geleyim, çok özür dilerim. Taraf bahisinde bir nokta sıfır nokta, e, pardon sekiz nokta seksen ev sahibine, iki bir nokta on neye vermişler arkadaşlar? Deplasmana vermişler. Yani yüzde on şansı var diyor e, de, ev sahibinin. Ama biz burada ev sahibinin bir gol varına bir bakmamız lazım genel itibariyle. Yani biz şuna bakacağız. Biz şimdi iki buçuk üstü kafamızda canlandırabiliriz. Yani Bayern Münih genelde böyle maçlarda deplasmanda genel itibariyle iki buçuk üste çıkıyor mu? Çıkıyor. Doğru mu? Doğru. Değil mi? Şimdi arkadaşlar bunun e, şuna bakmanız lazım arkadaşlar. Neye bakacaksınız biliyor musunuz? Kim ne derse desin karşılıklı gole bakacaksınız. Yani böyle bir nokta onluk bahislerde, yani bizim kasamızı sömürebilecek bahislerde karşılıklı gole bir bakın. Karşılıklı golün oranı bir nokta altmış bir, yokun oranı bir nokta seksen iki. Yani böyle bahislerde yüzde doksan, yüzde doksan dokuz kesinlikle ve kesinlikle karşılıklı gol olur. Neden olur arkadaşlar? Çünkü bunun en büyük nedenlerden bir tanesi karşılıklı golün yokun oranının karşılıklı gol vardan fazla olması. Yani burada bize ne diyor? Kesinlikle ve kesinlikle ev sahibi favori ama deplasmanında gol atma şansı yüzde altmış arkadaşlar. Tekrar ediyorum, yüzde altmış. Böyle bahisleri mesela atıyorum ne kadarınız var? Hemen hesaplayalım. bir nokta altmıştan atıyorum. Ee, bir nokta altmış çarpı iki yüz yaptım, eşittir yaptım. üç yüz yirmi T L'niz var. Yani günlük kazancınız arkadaşlar üç yüz yirmi, yani artı yüz yirmi T L kazancınız olduğunu düşünüyorum. Atıyorum bir nokta altmış çarpı ne kadarınız var? Atıyorum beş yüz T L'niz var. Tek atımlık yaptınız. sekiz yüz T L cebinize indirmiş, yani üç yüz T L cebinize günlük kar yapmış olabilirsiniz ve bunu ne yapacaksınız? Siz tamamıyla ve tamamıyla her şeyden kendinizi arındıracaksınız. Paranızı cebinize koyacaksınız. Diyeceksiniz ki ya Rabbi şükür ki ben bugün cebime üç yüz T L iddiadan ya da yüz yirmi T L iddiadan paramı cebime koydum diyeceksiniz arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum.
Burada en önemlisi nedir arkadaşlar? E, binişli bahis almaktır. Bazı bahis türlerinde <clears throat> özellikle ve özellikle üstlerde ya da bir buçuk üstlerde en çok bitme olasılığı yüksek olan e, maçlarda karşılıklı golün oranının kesinlikle ev sahibinin ya da deplasmanın kimin e, ön planda olup olmadığı hiçbir şekilde önemli değil arkadaşlar. Yani karşılıklı oran onu bir nokta kırk beş, yok oranı iki nokta sıfır dokuz ve iki buçuk üstü oranı kazanmış olmaktadır. Yani bir nokta elli dört kötü bir para değil arkadaşlar. Bu kesinlikle ve kesinlikle yüzde yüz kazanır mı bir şey diyemem. Ama yüzde doksan dokuz arkadaşlar kazanabilir. Bir de bu arada bakın mesela bunu da göstermiş olayım. Maçkolik'in bir sitesinin reklamına bakabilir misiniz arkadaşlar? Yani illegal reklamları da sahip olan bir e, site. Bu da bir enteresan arkadaşlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Karşılıklı golün oranı eğer yokun oranından yüksekse ilk bir buçuk üstü ve iki buçuk üstü yüzde doksan gözleniyor arkadaşlar. Bakın bir nokta elli dokuz iki buçuk üstü bitmiş arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Yani genel itibariyle dediğim gibi bitiyor. Bitmeyen maçları da şöyle bir gösteririz ki yani bir en azından kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Mesela az önceki görmüş olduğunuz gibi. Yani iyi analiz yaparsanız arkadaşlar kesinlikle karlı olacağınızı düşünüyorum. Dediğim gibi tek bir atımlık hakkınız olabilir. Mesela ben dediğim gibi bakın mesela burada da aynı şekilde e, kazanmış ve bir nokta yirmi arkadaşlar ama e, bir oranı bir nokta yirmi vermişler. Gol varı bir nokta elli dokuz vermişler. Burada anlayın ki arkadaşlar çarşının pazarın karışacağını kesinlikle anlayabilirsiniz. Bana diyorlar ki işte abi sen millete anlatıyorsun, Nesine kanalını kullanmıyorum diyorsun. İşte ben mesela bakın açık konuşayım arkadaş sizler için bir sürü mesela ben ben normalde bakın burada oynamam. Mesela burada kasamda ne vardı? yüz doksan yedi T L param varmış. Yani iki yüz lira sanırım yüklemiştim ben bunu. Attım iki buçuk üstü. Atıyorum kazanırsam üç yüz kırk dört lira direkt çekeceğim. Ben zaten bu kanalda da oynamıyorum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım her seferinde. Hatırlatmaktan da yoruldum. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.